Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Gökturk ve bugün sizlerle beraber Agar.io'ya sağlam bir like sayısı geldiğini gördüm. 4 like. Dın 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 dın. Ba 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 ba. <laughs> 4 like benim için çok büyük bir şey. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar Agar.io'ya. Abone sayımız 4 ve 4 like gelince ben de sevindim. Hemen ismimizi yazıyoruz. Gokturk Toprak diye. Başlıyoruz arkadaşlar. Başlama tuşuna tıkladım. Ah. Ben yine ayarlamalarımı yapmayı unuttum her zamanki gibi. Normal ben. İstemiyorum, çık. Evet, başladım. Arkadaşlar Agar.io'ya 3 like gelirse sonraki videoyu atacağım hemen. Lan. Abi. Abi. Lan korkuyorum. Ölmeyeyim. Geçenki acılı yarışmamı çünkü unutmadım. Agar.io'ya bakalım ne yenilikler gelmiş. Şu anda galiba Agar.io 3. bölümündeyiz. Muhtemelen 4. ama. Helal olsun be. Bölünmedin gözlüklü. Artık kimsen. Hemen birincilik sıramıza şuradan bakıyoruz. 49.yüz. Harika ya. Vallahi 50. olmak, 48. olmak benim çok hoşuma gider ya. 47 en sevdiğim rakam, 45. Heh, onu atlattık arkadaşlar. Öleceğimi düşünüyorum. 39. Arkadaşlar ilk 20'ye girdim zaten, ben burada göbek atacağım. Hop. Hop hop para hop hop para hop hop. Oha, fake attı, seni yemezsem. Evet. Elim bölünme tuşuna hazır şu anda. Evet arkadaşlar. Kaç mı? Oha. Lan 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 la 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 la. Karıya ne olmuş ya? Çok zorlaşmış bu.
Abi yedi beni. Abi. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Ay ne oldu? Hop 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 hop. Ha, aynı map'teyiz bakın. Vallahi aynı map'teyiz arkadaşlar. Aynı map'e denk gelmişiz. Yeniyen yanda öldü az evvel. Bak şurada yukarıda. Aman tanrım. Ya bu benim yan yerim. Gitsenize ya. Gidin kendinize başka bir yan bulun ya. Şu arı sokacak yani bizi. Doge'den nefret ediyorum. Bam, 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 bam. Bim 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 bim. Seni yersem bebek atacağım. Seni yersem yersen. Lan benden uzak durun. Heh, kaptım mı alırım. Ben seni... <laughs> Abi o kadar büyüyorsun. Sonra geliyor bir sen. Seni yiyorlar. Hiç acımadan. Abi çok kötü ya. Sinirim bozuldu ya. Hepinizi yiyeceğim. Ya şimdi ben seni sokacağım. O anlamda değil. Bu anlamda. Bir şey mi dedin ha? Bir şey mi dedin ha? Ha bir şey mi dedin ha? Ha söyle bakayım. Bir şey mi dedin ha? Bir şey mi dedin? Ha adamım. Hayırdır siz gelin. Ay yavrularım. Kıyamam ben size. Aga ben aşağıdakini gördüm. Vallahi haybeye doğru yol. Birleş. Birleş. Çabuk birleş. Sakin.
Adam birleşmeye başladığı anda biz GG. Hadi dikene git. Hadi diken. Diken diken diken. Tam basmıştım bölüme tuşuna ya. Ya hep benim geçen de o yedi. Bana ne kardeşim, 50-50'dir. Haydi ya. Bana ne? Ayıp yaptım valla. Ya ben o kadar puan. Ya ayıp ettim valla. Video çekiyoruz ya burada. Video çekiyoruz burada. Ne yapayım? Ne yazayım? Videodayız kardeşim. Yemeğin 2 dakika yazayım. Evet. Evet arkadaşlar. La la la. Baba la la. Ah, ne yaparsam yapayım. Hep aynı. Bir tane karakter alabiliyoruz. 250 alabiliyorum. İlk karakteri aldım, kaptım arkadaşlar. Onu da sonraki bölüme saklayalım artık. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenme tuşuna tıklamayı unutmayınız. Abone olmayı ve eğer oyun öneriniz varsa yorum olarak yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.